Herkese merhaba. Bugün Gündoğan Küçükbük Koyu'ndayız. Küçükbük Koyu'nda tam 1.2 kilometre sahil şeridine sahip olan lüks ve prestijli konut projemizin 5+1 rezidansının çekimlerini gerçekleştirmek üzere bugün buraya geldik. Gündoğan Küçükbük Koyu Bodrum merkeze 20, Milas Bodrum Havalimanı'na ise 40 kilometre mesafede konumlanıyor. Denize sıfır konumda olan ve içinde 5 yıldızlı otel konseptinin de bulunmuş olduğu proje karma bir yapıya sahip olup 2+1'den 5+1'e kadar farklı büyüklükte rezidans ve villaları bulabildiğimiz projelerden bir tanesi. Yaşamın başlamış olduğu projede özel iskele ve plaj, golf kulüp, restoran, kafe, bar gibi bölümler hizmet veriyor. Proje tamamlandıktan sonra market, eczane, kuru temizleme, kafe gibi alanlarda aktif olarak kullanılıyor hale gelecek. Kapanmaz deniz manzarasına sahip olan 328 metrekareye sahip 5+1 dubleks rezidansımızın içerisindeyiz. Giriş katta salon, açık plan bir mutfak, biri ebeveyn banyolu iki yatak odası ve aynı zamanda bir banyo tuvalet bulunuyor. Her iki kattan da giriş yapabildiğimiz evimizin üst katındayız. Dubleks yapıda olduğundan bu detayı özellikle paylaşmak istiyorum. Her iki katta da yatak odası bulunuyor. Merdiven kullanmadan evin içerisinde düz bir şekilde giriş yapıp yaşamınızı sağlayabiliyorsunuz.
Bu katta salonda led aydınlatmalar, yerlerde doğal mermer uygulanmış. Mutfağa baktığımızda Aran Cucine tercih edilmiş. Yine ankastrelerde de Gaggenau markanın uygulandığını görüyoruz. Giriş katta bulunan balkon, salon, açık plan mutfağımızı gördükten sonra bu katta bulunan biri ebeveyn banyolu iki yatak odamız ve bir banyo tuvaleti görebiliriz.
Dubleks yapıda olan evimizin üst katında bulunan salon, açık plan mutfak, balkon alanı, biri ebeveyn banyolu, iki yatak odası ve bir banyo tuvaleti gördükten sonra şimdi alt kata bakabiliriz. Hemen bu katta kapalı otoparktan giriş yaptığınız bölümümüzü şöyle bir göstermek istiyorum. Aracınızı buraya park ettikten sonra bu kattan da düz bir şekilde eve giriş yapabiliyorsunuz. Alt kata indiğimizde ikisi ebeveyn banyolu, 3 yatak odası ve bir banyo tuvalet bizi karşılıyor. Şimdi bu katta bulunan master bedroom'un detaylarına bakalım. Yine dolap alanları, bahçe alanı ve kapanmaz bir deniz manzarasına hakim. Kapanmaz deniz manzarasına hakim ve aynı zamanda bahçeye çıkış olan master bedroom'dayız. Giyinme bölümleri, ebeveyn banyosu ve muhteşem manzarayla karşımızda. Master bedroom'u gördükten sonra bu katta bulunan biri ebeveyn banyolu, iki yatak odamız ve bir banyo tuvalete bakabiliriz.
Gündoğan Küçükbük Koyu'nda denize sıfır konumda lüks otel konseptine sahip olan projenin içerisinde bulunan 5+1 328 metrekareye sahip olan 5 banyo tuvaletten oluşan rezidansımızın çekimlerini tamamladık. Beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok değerli. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. 5+1 rezidansımızın detaylı fotoğraflarını videonun sonunda görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.